Hepinize merhaba. Bugün gördüğüm en manyak, saçma, garip, çılgın, ateşli, garip fantazili video izleyeceğim. Hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Ne de duymadım yani. İzlerken böyle bir tüyler diken kalktı böyle. Anlam veremedim. Hemen videoya geçelim. Videonun adı varil dolusu tam yüz elli metre mega doluş. Mega doluş ne demek?
Evet. Ayşe Hanım suratımızı asmayalım.
Ayşe Hanım'ın suratını gördünüz. <laughs> Ayşe Hanım, Ayşe Hanım olacaklardan o kadar haberdar ki. <laughs>
Ayşe Hanım suratımızı asmayalım.
Ayşe Hanım pozitif oldu.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Arkadaşlar biz bugün Ayşe Hanım'la iki yüz litrelik bir fıçının dolusu bu gördüğünüz guar kumla devasa süper bir slime yapmak istiyoruz. Slime'ın içine de Ayşe Hanım atlayayım mı, ne dersiniz? Yoksa sen beni mi atacaksın Ayşe Hanım?
Ay bilmiyorum. Belki veya belki sen.
Tamam hadi önce bir yapalım bakalım olacak mı? Olursa nasıl olacak? Güzel olacak mı? Ayşe Hanım suyu açar mısın Ayşe Hanım?
Evet, Kerem Usta yatabilirim ya da ben girerim.
Slow motion mu doldu? <laughs> Ya görüntü slow motion mu? <laughs> Böyle bir erotizm falan. Yok.
Boraks aktarlardan, eczanelerden alabilirsiniz arkadaşlar, biliyorsunuz.
Boraks ne ya?
Guar kum. Bu da gliserin.
<laughs> Ne kadar mı?
Fıçımız hızla dolmaya devam ediyor. Oh Ayşe
<laughs> Ne kadar mutsuz adam. Oh Ayşe Hanım hadi yapalım hadi.
Hanım'ın keyfi yerinde.
<laughs> Değil, o kadar değil ki keyiflerinde.
Oturmuş fıçı dolduruyor.
İçine gireceğim, onu hesaplıyorum.
Çeşmenin başında su dolduranlar gibi ne yapıyorsun sen bakayım öyle?
İçine gireceğim ve onu hesaplıyorum. Acaba ne kadar?
Gireceksin mi?
Evet.
Cesaretini topladın gireceksin yani.
Bakalım.
İyi hadi bakalım arkadaşlar.
<laughs> Sanki beş yüz metre dalıyor. Cesaretini toplayıp gireceğim ne demek?
Yapmak bizden. Umarım güzel bir şey olacak. Suyumuz hızla dolmaya devam ediyor.
Mükemmel olacak. Ayşe Hanım da öyle diyor.
Tabii ki hepsini doldurmayacağız. Çünkü içine daha bir de koskoca adam girecek. Ebe girecek, dede girecek, girecek de girecek.
Bak bana ebe dedi.
<laughs> Bu nasıl bir fantezi?
Sen ebe olursan sen ebe olursun tabii.
<laughs> Dolduruyoruz hadi.
Bana dede diyorlar.
Ben ebe falan değilim.
Ama bana dede diyorlar izleyenler.
Hayır, sen onlar demesine bak. Ben ebe falan değilim.
Sonunda slime bitti. Artık e, mükemmel, e, artık mükemmel. Dakikalar Ayşe Hanım için başlasın. Ses gitti.
Evet, Muhabbetlerimiz için.
Neyse fazla uzatmayalım. Görelim seni.
Hadi. Geldi o an.
Ayşe
Geldi o an, hadi.
Benden tutabilirsin.
Hadi Ayşe abla.
Düşme. Benden tut.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Dayanmıyorum, dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayacak inşallah. Ben ona dedim ki kayma kayma sen de.
Üfledin mi?
Ee, Bismillahirrahmanirrahim.
Okudun mu onu da?
Üfledim.
Güzel seni.
Ama çok soğukmuş, hiç tavsiye etmem.
Soğuk mu gerçekten?
Bu adam attı içine buz gibiymiş.
Hiç de yapışmıyor ya. Sen de elin tertemiz.
Şuraya koy şunun suyunu koy. Ben bunu seni fevkalade atabilirdim içine çünkü. Bak oraya niye koydun?
E girmesen ne olacak? Ya sus, videoda bari gıcıklık yapma ya.
<laughs> Bak oralar buralar pisliydi, ben
Nasıl durum?
Hadi artık gir.
üfledim. Çok soğuk, la gireceğim.
O an başladı.
Ben çıkayım mı ne diyeyim?
Girmeseydin bari. Bu kadar girdik sen, sence ben girer miyim geri?
Allah çok soğuk.
Ne yapıyorsun?
Yüzümü kapayım.
Niye içine mi tutmayacaksın?
<laughs> Slime altı tüpsüz dalış yapacak.
Tamam tamam, çok güzel oldu. Devam et, devam et, devam et.
Yüzümü kapayın da öğretmeyin sizi. Yüzünü kapamayan da elini yer. Ne olur ne olmaz.
Tamam. Gerçekten tutacak mısın?
Ee,
Aa, dökülecek her yere.
ben dedim sana.
Ben daha az sanıyordum. Oo! Beceriksiz. Beceriksiz, beceriksiz. Oturamadın dibine.
Oturdum oturdum, yalan inkar edeyim.
Devam et. Kabul etmiyorum.
İnkar.
Kabul etmiyorum. Benim yerime girdi.
İnkarcı yalan.
<laughs>
İnkarcı yalan.
Bu ne? Bu ne? Adam bastırıyor.
Hani yüzün bile ıslanmamış, insafsız.
Ben <laughs> yüzüm ıslandı ıslandı. Bak bunda bu yüzümü geliyorum ya, buna yapışmadı ki yüzüme gelmiyor.
Adam çok mutlu, ısrarla mükemmel mutlu ya. <laughs> Ayşe hadi gir bakalım bir daha. Baklavadan Ayşe.
Ee, şimdi yüzüm yüzüm ıslandı.
Gitme.
<laughs> Ne yapıyor ya? Yapma.
Oo!
Nasıl? Çok güzel.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Aferin sana da.
Kim dedi isteği sana, kendin istedin.
Sana tavsiye ederim, girmeyin.
Adam zorla sokmuş oraya.
Bir de sen mi git?
<laughs> Adam da gülüyor. Adam bayağı eğleniyor ha.
Yok bana ne, ben kendi girdim.
Adam çok mutlu. Mükemmel ya, mükemmel.
Bugün sıram sağdım değil mi arkadaşlar? <laughs>
Video burada bitiyor arkadaşlar. O ben kafasını soktuğu bölmeye o kadar güldüm. İnsanlar garip ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki bir başka bir videoda